tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş tahirle zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela kuzey kutbunu seyre giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama bunun farkında değildir ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen Elma'yı seviyorsun diye Erman da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir Zühre sevmeseydi yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmaktı. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle ve şiirle kalın.